Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Marvel Rivals oynayacağız. Marvel Rivals'a birinci sezon geldi ve birinci sezonla birlikte Fantastic Dörtlü karakterlerinden ikisi eklendi. Diğer ikisi de sezonun diğer yarısında eklenecek. Gördüğünüz gibi Mr. Fantastic ve Invisible Woman, Görünmez Kadın eklendi arkadaşlar. Bu iki karakter de sezonun diğer yarısında gelecek. Yeni bir savaş bileti geldi. Tabii biz alamıyoruz, pahalı. Şu Latis parasıyla alınıyor. 1000 Latiste 10 dolar malumunuz. Alınacak gibi değil ama tabii ücretsiz kazanabileceğimiz ödüller de var. Şöyle savaş biletinin görevlerini ben yapmıştım. Şuraya bakalım. Nereden giriyorduk lan savaş biletine? Heh, şu karanlık kitaptan giriyoruz arkadaşlar. Vampir temalı bir sezon. Şöyle gördüğünüz gibi Moon Knight'ın çok güzel bir skin'i var. Siyah bir kostüm. Acayip iyi bu arada ama lüksten veriyor bunu. Sezon içinde ücretsiz alabileceğiniz iki tane skin var. Bir tanesi bu mavi tarantula. Bu karakterin, Peni Parker'ın kostümü. Diğer kostüm de ücretsiz olan Emporium sahibesi Scarlet Witch'in bir kostümü. Bu da böyle kırmızı bir kostüm. Etkinlikten de alabileceğimiz bir ücretsiz skin var. O da Thor skin'i gördüğünüz gibi. Ama bunlar günden güne gelecek. Oyunun şu konseptini çok beğendim. Bir çizgi romanı oynuyormuşsunuz gibi. Burada ilk bölümü oynadık mesela. Tamamladık. 8 saat 32 dakika sonra yeni bir bölümün kilidi açılacak. Böyle çizgi roman şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle kahramanları dediğim gibi iki karakter eklendi. Mr. Fantastic ve Görünmez Kadın. Nerede bu kadın? Heh, bu kadın. Görünmez kadın böyle bir kadın. Şimdi ben oynayacağım arkadaşlar. Hızlı karşılaşmadan şey yapalım.
Prince.
Mr. Fantastic'le oynayacağım.
I've seen wonders out there in the cosmos few humans will ever behold.
Bu arada karakter çok güzel bir karakter olmuş. Hem tank hem DPS karışık. Evet, Panter'in diyarına geldik.
When scientific resolutions prove insufficient.
Oo, gelir gelmez de birlik olduk.
Coming through. Hey, Groot, don't get mad if some of my pals ride on your branches, okay?
Bunları böyle E ile çarparak kalkanımızı doldurabiliyoruz. Hem onlara kalkan doluyor hem de bize doluyor.
Wait, you didn't have squirrels on Planet X?
Bakın mavi oldu barımız, can barımız.
That's a bummer.
Ama zamanla bu tükeniyor. Yiyor karakter bunu. E'de olduğu zaman yine takım arkadaşlarımıza çarparak alabiliyoruz.
You have to stop that. Securing this doctor did once, and I'll do it again if he gets in my face.
Hem onlara faydamız oluyor böyle. Hem de kendimize. Bizim Groot da burayı kapatmış.
Much of this could be destroyed. Hostile ahead.
Düşmanımız geldi.
Well, hello there!
No worries. Help!
I'll never forgive myself for this, Susan.
Şöyle.
An exponential boost.
Better watch your back.
Return the favor.
Öleceğim galiba.
Not so fast, friend.
What am I? Invisible?
Karakter tam bir canavar ya. Bakın ölecektim, ölmedim.
Mantis strikes.
An extra force field?
Bunlara da
Great.
kalkana basalım abi.
Shake it off.
Psionic burst.
Karakterimiz yumruk atıyor ya, sağa sola böyle döndürürseniz
Ankh over here. Be careful.
Who gave me this awesome shield?
etraftaki herkese hasar veriyor.
We need not fear the Ankh anymore.
O güzel olmuş. Mesela hop, kim varsa vuruyorsun.
A little help, please.
Our enemies are here.
Pick up your toys, Moon Knight.
I'm not ready to give up yet.
İlk ölüşümüzü yaşadık. Böyle hızlı koşması yok ama ağır ağır ilerleyebiliyoruz. Hızlı nasıl gidersin? Önünde takım arkadaşın varsa ona kalkan atarak hızlı ilerleyebiliyorsun.
A little help, please.
Moon Knight lacks an Ankh.
Şöyle düşmana yaptığınızda bunu düşmana hasar veriyor. Size kalkan veriyor ama takım arkadaşınıza yaparsanız ikinize de kalkan
Let me help.
Feeling
veriyor.
Beware, an enemy.
fantastic.
Öyle fantastik bir şey var. Elimiz kolumuz uzun bu karakterle.
Shields up!
Evet, ultimiz geldi. Köpek balığım var orada. Gel buraya balık.
No worries, I've got your back.
Balık adam.
We've got trouble. Vortex field! Clear the way!
Bakın ultiyi de bastım. Biraz şeydeyiz ama
Friends, gather
tutturduğun sürece bunu atıyor böyle.
Destroy the Ankh.
Oy.
Who will help?
Kalkanın şeyini yedik. Kaptanın kalkanını yedik.
Anyone willing to help?
I won't rest until this is solved.
Sincap kız da güzel karakter. Onunla da oynamıştım. O da güzel uçan kaçan bir karakter. Konuşurken de fazla oynayamıyorum bu arada. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan oynamaya çalışacağım. Evet, geldim Kaptan Amerika. Senden intikamımı almam lazım. Demin beni kestin. Yine kestin. Ama bize Hawkeye bitirdi orada. Mantis'in kostümü çok güzel ya. O diğer sezondaydı. Onu kaçırdık artık. Maalesef.
You look tired. You need to stop that vehicle in its tracks. I need assistance. Focus on the battle.
Köpek balıkısı.
Sorry, you made this mess, Spectre.
I'm as strong as Ben.
Please, can you come back?
Şişirdim kendimi.
Revenge is mentally unhealthy.
Kaptan Amerika biraz tehlikeli burada.
Very satisfying.
Need.
Evet hocam. Elim kolum uzun.
Aren't these things a symbol of life?
I've got you.
Elim kolum uzun bak Moon Knight.
That was simple.
Elimi de kolumu da bağla hadi şarkısını sana hediye ediyorum Gülşen'den.
This should come in handy.
Hocam Kaptan Amerika.
Clear the way! What am I, Shields up! An extra force field?
Kaptan mısın? Amerika mısın?
Feeling fantastic.
Oğlum bu nasıl kalkanı var bunun?
Way to go! That vehicle isn't going anywhere.
Aa, bana bir şeyler geldi. Bir enerji geldi. Hocam.
Oh, sweet.
O kadar yumruk attım, biriniz ölmediniz mi lan? Helal olsun size. Görünmez karı. Sen benim takım arkadaşım değil misin? Arada kaynadık.
I won't rest until this...
Neyse devam. Karakter güzel ama beğendim bu karakteri. Bayağı da güçlü yani. İlerleyelim şöyle ama hızlı koşması biraz sıkıntı ya. Böyle ağır ağır gidiyorsunuz uzak yerdeyse. O biraz sıkıntı. Biz gelene kadar adamlar burada birbirini yedi.
This Ankh is radiating supernatural energy.
Kaptan Amerika. Ben geldim kardeş. Seni döveceğim. Yapabilirsem, başarabilirsem. Seni döveceğim. Sen çok güçlü bir adamsın.
Hack and slash.
Kaptan Amerika karşı takımı taşıyor. Ama beni öldüren hep Hawkeye. Bak orada direniyorum ama Hawkeye öldürüyor beni.
I'm more resilient than you think.
Uzaktan vuruyor. Ha bir de bu gücümüz var. Bakın bana ne kadar güçlüyüm, ne kadar güçlüyüm diye giderken.
That almost hurt.
An extra force field?
Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ateş ediyorlar ya. Mesela adam ulti çaktı sana Iron Man falan. Ultiyi yutup ona geri sektirebiliyorsunuz o güçle. O işe yarıyor. Bayağı da sağlam bir yetenek yani.
Let me return the favor.
Bak bak bana atıyorlar ya şimdi. Hop geri sektiriyorsun ama fazla vurmuyor. Ulti atarsa, ulti yutarsan o sağlam vuruyor.
There's still more work to be done.
Venom. <laughs> Venom'a biraz kalkan verdik. Karakterimizin animasyonları, tarzı falan çok güzel. Ama işte yavaş koşuyor. Venom sen uçabiliyorsun lan, shift'le uçsana.
Acorn's a doozy!
You stop them in their tracks!
Bize ayıp olmasın diye yanımızda gidiyor. Evet, Q yeteneğim geldiğine göre zıplayabilirim. Kollarımla, güçlü kollarımla vurabilirim bunlara. Görünmez karı. Gel buraya.
Disappear! Final 10 seconds!
Ben seni gördüm. Yine beni kestiler.
I'm not ready to give up yet.
Arkada da kedim hapşırıyor arkadaşlar. Hapşırık sesi geliyorsa. Bakın ne kadar güçlüyüm.
Attempt.
Lan ne oldu? Çok yaşa. Kedim hapşırdı. Aha, karasal köpek balığı yedi beni. Ama kazandık.
Another epic victory! Big win!